Fikir savaşı arkadaşlar. Fikir. Eğer ki biz fikir savaşımızı 1800'lü yıllardan beri kaybetmiş olmasaydık şu anda o ümmet, ümmeti Muhammed dünyaya yön vermeye devam ederdi arkadaşlar. Ne zaman ki Allah Azze ve Celle'nin dininden uzaklaşıp Batı'nın teorilerine, ideolojilerine, orada medet umduk, orada biz sadece refahı, huzuru aramaya çalıştık. O zaman Allah Azze ve Celle nurunu çekti. Müslümanlar da kendi haline ne yapacağını bilemez halde kafirlerin savaşına boyun eğdi ne yazık ki arkadaşlar. Dolayısıyla fikri savaş kaybedilmedikten sonra sizin meydan muharebelerinde bir anlık kaybedişiniz sizi yıkmaz. Ama fikri olarak kaybedersek o zaman her şey yıkılmış demektir.